Hadi, hadi şu işi bitirelim. Hadi dedim. Ödeşme zamanı alçak böcek. Uh. Seninle bitmemiş bir işimiz var. Ah! Onu boş ver. Daha benimle işin bitmedi. Şaşırdın mı şokçu? Bunu sana bir defa söyleyeceğim. Ben yenilmezim. Buraya gel şokçu. Şokçu! Benden saklanamazsın. Seni dünyanın sonuna kadar kovalarım. Hey sen ne? Eldivenlerin olmadan ne yapacaksın bakalım? Hı. Bak bak bak. Tatlım gelmiş. Ve sen ana yemek olacaksın. Bunu ödeyeceksin. Çekin postada güzelim. Ne? Hayır, bunu yapamazsın. Pes ediyorum. Hadi ama. Senin iyi adam olman gerekiyor. Bunu yapamazsın. Neden olmasın? Güçlüyüm sonuçta.